Evet, sorumuz klasik bir iç teğet çember sorusu arkadaşlar. BC uzunluğu 20 olarak verilmiş. AC uzunluğu 12 birim olarak verilmişse 12, 16, 20 üçgenden şu uzunluk 16 birim olacaktır. Sorulan soru, iç teğet çemberin merkezinin AH doğrusuna olan uzaklığı, şu uzaklık bize soruluyor. Evet, merkezden teğete indirilen doğru diktir. Aynı zamanda şuraya A diyecek olursak teğet uzunlukları birbirine eşit olduğu için şu parçanın uzunluğu da A'dır. 16 tamamı A'yı çıkarsak buraya 16 eksi A. Teğet uzunlukları eşit olduğu için burası da 16 eksi A. 12'den 16 eksi A'yı çıkartırsak A eksi 4 kalacaktır. Çünkü toplam uzunluk 12. Burası A eksi 4 ise burası da A eksi 4 olacaktır. Teğet uzunlukları eşit olacak. A eksi 4 A daha 2A eksi 4 dediğimiz değer 12, 16, 20 üçgenden şu uzunluk zaten 20 verilmişti. 2A buradan 24, A değeri de 12'dir. A'yı 12 yazacak olursak bunları silip 12 yazarsak burada 4. 12 yazarsak burası 4. A'ya 12 yazdık. Evet, buraya da 12 yazdık. 12'den 4 çıkarsak burası 8. Burası da 8 kalacaktır. <clears throat> Biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Bizim bildiğimiz şu teğete kadar olan kısım 12'dir. Peki şu uzunluğu bulabilir miyiz? Bunu maviyle gösterelim gelin. Evet, şuradaki uzunluğu bulabilir miyiz? Burada da Öklit'ten yararlanacağız. 16'nın karesi. 16'nın karesi yani 16 çarpı 16. O da eşittir. Şu maviyle çizdiğimiz kısım soru işareti diyelim. Çarpı tamamıdır. Tamamı da zaten 20 birimde. 20'dir. 4'e böldük 5, 4'e böldük 4. 64 bölü 5'ten soru işareti 64 bölü 5'tir. 64 bölü 5 şu mavi kısmın tamamı. Bundan da 12'lik kısmı çıkartırsak geriye şu aradaki kısım kalır. 12'yi çıkartırsak. Yani 64 eksi 5 ile 12'yi çarptık. 60 bölü 5'tir. Buradan da cevap 4 bölü 5 çıkacaktır. Yani A şıkkıdır.